Merhaba değerli arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Bugünkü videomda sizlere kasavanın faydalarından bahsetmek istiyorum. Damla Hanım, Deni Hanım bize kasavanın faydalarından bahsedecek. Birinci faydası nedir?
C vitamini var, zinko var, çinko var.
C vitamini var. Çinko var.
Evet. Bağışıklık sistemi.
Bağışıklık sistemini çalıştırıyor, kuvvetlendiriyor. Sindirim sistemini çalıştırıyor.
Evet. Çünkü lifli bir sebze.
Lifli olduğu için bağışıklık sistemini çalıştırıyor ve kuvvetli hale getiriyor.
Evet. İçinde anti, ben bilmiyorum.
Ve kanser tümöründe engellediğini söylediler arkadaşlar kasavanın bitkisini. Lifli olduğu için de bağırsakları çalıştırıyor. Bağırsakları çalıştırıp sindirim sistemini de güçlendiriyor. C vitamini bakımından besleyici bir sebze. Maksatla yağ çıkarmaya kolaylaştırıyorlar. Ve lifli olduğu için de tok tutuyor. Besleyici tok tuttuğu için diyet yapmaya da faydalı bir besin. Denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlara sipariş verebilirsiniz. Glutensiz bir sebze.
Doğru.
Yani bazı insanlar buğdaydan yapılan ürünleri yemediği için kasavada o kişiler için bir alternatif oluyor. Mısır unu olduğu gibi. Bu da çok önemli. Kasavanın pişirmesi de kolay değerli arkadaşlar. Çok zor bir sebze değil. Patates, havuç gibi pişirebiliyorsunuz. İnşallah ileriki günlerde kasava nasıl pişirilir onunla ilgili videolar da çekeriz. Tok tuttuğu için diyet yapmak isteyen kişilere de tavsiye edilir kasava yemeleri. Bizim için farklı bir sebze. O, bu da güzel maşallah. Çok da iyi bakmışlar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.